Merhaba değerli dostlarım, ben Zafer Ceylan. Borsa Kripto Zafer kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Burada anlatacaklarım sizlere ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlarım. Video başlamadan önce değerli dostlarım kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoda beğeni, bir beğeni bırakmayı unutmayın değerli dostlar. Evet, böyle güzel özellikle formasyon olan hisseleri e, paylaşımı yapacağım arkadaşlar. Birkaç gün buna ağırlık vereceğim. E, öncelikle şunu da söyleyeyim. Endekste biliyorsunuz, izleyen arkadaşlarım bilecek. E, altı bin yüz on sekiz e, endeks direncini vermiştim. Bu gerçekleşti bugün. E, bundan sonra altı bin yüz on sekiz geçildikten sonra da altı bin üç yüz yetmişe doğru hareketler e, izleyebiliriz. Tabi e, kanal trendine baktığım zaman da altı bin iki yüz altı bin iki yüz elli e, kanal trendleri de e, mevcut. Önümüzdeki günlerde tabi yatay giderse endeksin durumu farklı olabilir. Aşağıdaki gap boşlukları da var. E, bunlar da unutulmayacak. E, şimdiki arkadaşlar grafiğimiz Tukaş. E, güzel bir görüntü var. Bakın e, keza güzel bir fincan kulp var. Şimdi şöyle bakalım. E, biraz sizi bekleteceğim arkadaşlar. Evet, istediğim indikatörü bir bulursam. Heh, buradaymış. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Burada çok güzel bir e, fincan kulp var. Teknik anlamda bunun anlamı güzeldir. E, yukarı giderken neyi ararız arkadaşlar? E, fincan kulp. Bakarsanız yani bütün Twitter'da her tarafta bakarsanız e, bütün e, fenomenler, teknikçiler e, neyi paylaşır burada? Bir formasyon varsa özellikle paylaşır değil mi? Bunlardan bir tanesi e, filamadır, diğeri tobodur. Bunlar olumludur, tamam mı? Bunlar olumlu olduğu için beğeniler de her zaman yüksek geliyor farkındaysanız. Neyse, şu telefonda olduğu için biraz e, sıkıntı yarattı. Ben fazla zamanınızı almayayım. E, şu gördüğünüz mevcut alan fincan, içi de kulp. E, şimdiki teknik anlamda arkadaşlar ilk etapta tabi direkt yukarı kadar da gidebilir. Ne yapabilir? Bu kulp kadar gidip tekrar dönebilir de. E, bunu içerideki e, piyasa yapıcılarına bağlı. Belki direkt de hedefine gidebilir. E, Şimdi on dört yetmiş üç üstünde kaldığı sürece bu formasyonun gerçekleşmesini bekleriz. Yani bir retest dedikleri olay, onay dedikleri olayı on dört yetmiş üçte almak isteyebilir veya almak istemeyebilir de direkt hedefe de gidebilir. Şimdi fincan içi kadar aldığımız zaman, baktığımız zaman yüzde otuz ikilik bir potansiyel var arkadaşlar hedefe gitmesi için. Bu da hemen hemen baktığımız zaman e, şu tepeden gelen, e, en tepeden gelen yirmi beş seviyesinden gelen yükseliş ana trend, majör dirence hemen hemen denk geliyor. Buralara da baktığım zaman aslında e, hissenin normalde hedefi on dokuz kırk iki civarlarında ama e, baktığım zaman da şu seviyelerde de ortalama e, on sekiz doksan dörtte bu kanal trendine denk geliyor. Tabi bu yataya e, biraz daha yatay gidecek olursa bura, bu rakam değişebilir. E, o yüzden e, yapmanız gereken on dört yetmiş üç stoplu günlük altında kapatmadığı sürece hedefi izleyeceksiniz arkadaşlar. on dokuz kırk iki hedef izlenecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız, böyle güzel formasyonu olan hedefine gidecek hisseleri e, görmek istiyorsanız arkadaşlar mutlaka kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoda bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Bol kazançlar, kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bakın bu formasyonlar gerçekten de çalışan formasyonlardır.